Merhaba, ben Tolga Öçal. Yapay Zeka ödevlerinin yedinci bölümünü çekiyorum. Bugün bu modülü bitireceğiz. Evet, herhangi bir değişkenin boyutunu öğrenmek için şu kod dizinini kullanabilirmişiz. Burada onu anlatıyor. Evet, bu x yerinde e, iki tane değişken olabilir. İlk değişkende satır, ikinci değişkende ise sütun e, oluyormuş. Burada onu anlatıyor. Evet, bizden dsize diye bir değişken oluşturmamızı ve bunda da e, datanın boyutu olsun. Bunu yapmamızı istiyor. Evet. yedi satır ve dört sütunluk bir boyut var. Hmm. Evet, iki tane değişken birden tanımlama seçeneğimiz de varmış ama öyle yapmak istersek köşeli parantez kullanıp şu şekilde kullanmamız gerekiyor. Arada değişken sonrası bir virgül kullanmamız gerekiyor. Bizden D R ve D C adlı bir değişken oluşturmamızı ve datanın boyutlarını yazdırmamızı istemiş. Evet, doğru. Gördüğünüz gibi. Ee, satır sayısına D R değişkenine, sütun sayısına D C değişkeni, yani evet, evet. Evet, maksimum fonksiyonunu anlatıyor burada. Vmax ve Vmax adlı değişken oluşturmamızı istemiş. Sonrasında V ikinin maksimum değerini istemiş. Bu ikisini atamamızı. Evet, şurada ufak bir yanlışlık oldu. Şu şekilde.
Evet. on küsuratlı bir sayıymış. Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik.